Başka bir isteğiniz var mıydı Nesrin Hanım?
Umarım Fransız tatlıları konusundaki yeteneğinizi kaybetmemişsinizdir.
Aksine daha da arttırdım Nesrin Hanım. Fransa'dayken yeni yeni tarifler öğrendim.
Güzel. Akşama güzel bir tatlı yiyeceğiz demek.
Tabii ki. Ben bademli podo kremi tavsiye ederim.
Size bırakıyorum.
Ama ben akşam için kadayıf hazırlamıştım. Şerbetini döküyordum üzerine.
Sen bizi mi dinliyordun Nakiye?
Yok yani ben tam geçiyordum, duydum.
Neyse. Tatlıyı Meltem Hanım halledecek.
Kemal Paşa yapayım o zaman.
Ay Nakiye.
Bir dahaki derse on sekizinci yüzyıldaki müzik akımlarını konuşacağız. Burası sınıf. Telefonla konuşulmaz.
Özür dilerim ben...
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derse görüşürüz.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ders bitti. Soracağım bir şey varsa önümüzdeki ders sorarsın.
Söylediklerinde haklıydın. Yani müzik daha fazla saygıyı hak ediyor.
Güzel. Ders almak istiyordun. Alıyorsun.